Arkadaşlar bitti. Büşra Busucuğum hoş geldin balım benim. Abi Sezgo hesabı açmış. Senin Allah belanı vermesin. Dur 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 dur, hemen bir kontrol. Hemen bir kontrol. Bir dakika, nerede? Nerede? Sezgo dedin, Elif Sezgin'den bahsediyorsun değil mi? Başımın belası Elif Sezgin. Abi iyi yayınlar. Dün akşam aylık hesaplaması yaparken geçen ay hediye, abonelikler vesaire aç. 1000 küsür bağış yolladım fark ettim. Bunu olsun olsun Ege. Atabildiğiniz kadar. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Atabildiğiniz kadar şey yapın. Aa açmış hesabı. 80'e 66'lardaydı lan takipçisi. 86.700 olmuş, hayırdır? Ha? Elif Sezgo? Yani bilmiyorum arkadaşlar, ben çok da artık yani insanların üstüne çok da gidilmesi çok da mantıklı olmayabilir. Elif Sezgin umarım yaptığı hatalardan ders çıkarmıştır. Yaşı da küçük bir kardeşimiz. Ders çıkarmıştır. Belki bundan sonraki hayatına daha dikkat ederek devam eder. Dolayısıyla bence hesabını açmasından yana sıkıntı yok. Umarım yani hatalarından ders çıkarmıştır diyelim chat. Ne diyelim yani? Ha? Umarım yani. Ne demiş? Burada bir şeyler demişler mi? Bakalım yorumlara ne demişler usta? Ne demişler? Çok seviyorum bu çifti ve bu kıza bayılıyorum her zaman. Yani kıza da bayılmayalım, o kadar da değil. Daha bismillah anasını satayım da. Yani birazcık da arkadaşlar kötü yorumları takma aşkom. Yani herkesin bir seveni oluyor tabii arkadaşlar. Umarım gerçekten Elif Sezgin yani bu arkadaş çevresinde yaptığı hata, yani o anlattıkları doğruysa eğer o çocukların, diğer kızların. 7 Memocancım hoş geldin. Diğer kızların anlattıkları doğruysa ki ateş olmayan yerden o duman çıkmaz, herkes anlattı chat. Yani dolayısıyla ya onu bunu boş verdi usta. Yok ben bulantı kitabını okumadım daha, birazdan geleceğim. Onu bunu boş verdi. Acun Bey'e buradan sesleniyorum. Acun Bey, bizi izlediğinizi biliyorum. Yani hani bizim de böyle artık arkadaşlar, bizim de biliyorsunuz Tssigalko cemiyeti olarak <laughs> derin Tssigalko lobisi olarak artık ne bileyim hani sözümüzün bir tık geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir tık sözümüzün geçmesinin gerektiğini düşünüyorum ve Cumali'yi Survivor'a transfer edebilir miyiz? <laughs> Nagihan'ın dediği gibi Cumali'yi karşı tarafa transfer edebilir miyiz değil. Cumali'yi yedeklerden Survivor'a transfer etmeyelim mi ya? Ha? Artık yani zamanı gelmedi mi chat ya? Vallahi ya.
Hepimiz insanız ya. Her insan bir cevherdir.
Ceko'cum hoş geldin canım benim. Haziran'da olacak düğünüme davet etsem gelir misin? Sıfır şaka. Ne bilmiyorum ki vallahi, sen davet et belki gelirim, belli olmaz vallahi.
Yeter ki bakış açınızı bulun. Tamam. Sabahtan beri
Ben biraz Cumali videoları izleyelim. Allah aşkına chat, yalvarıyorum bak, inanılmaz bir bağımlılık ya. Survivor Cumali inanılmaz bir bağımlılık ya. Dur bakayım. Cumali'ye herkesin baskı yaptığı o videoyu bulmamız lazım önce. Bir dakika dur. Dur dur. Ha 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 ha. <laughs> Kapak fotoğrafı çok iyi ya.
Yani
ah benim Cumalim ya.
Dağılıyor diye inanın biz de üzgünüz çünkü bu bizim tercih ettiğimiz bir şey değil.
Bak şimdi Alfa hazırlanıyor. Alfa. <laughs> Alfa Cumali hazırlanıyor şu anda arkadaşlar laf sokmaya.
Yani Üzüntülü hala.
evet. Cumali gir abi, direkt Cumali gir.
Biz kazandığımız için.
All Star'a gelelim.
Evet.
Hilmi Cem.
Daha önce iki tane Survivor
Hilmi Cem de geliyor değil mi arkadaşlar bu arada ha? Hilmi Cem de geliyor diye biliyorum ben.
bitirdim. Bu sene beni öyle bir takımın içine koydunuz ki içinde bulunmaktan gurur duyduğum bir takımla birlikteydim.
Avatar Hilmi. Evet.
İlk defa huzur içinde bu zamana kadar
Ama burada Cumali'nin lafı götünden anlaması çok iyi ya. <laughs> Adam diyor ki hani burada takımları değişiyor, tamam mı arkadaşlar? Bunları alıp Cumali'nin olduğu takıma yollayacaklar.
güzel güzel
Cumali de lafı tamamen götünden anlıyor bak şimdi.
yarıştım dediğim bir
Tek isim sahibiyim Melike, teşekkür ederim canım benim. Tek isim sahibiyim Altan.
takımdaydım. Maalesef bugün son yarışa geldik ve herhalde ya akşam ya da yarın dağılacağız.
<laughs> Kakan geldiyse söyle. Evet.
Önemli olan bugün burada bu ödül oyununu kazanmak değil,
Baba yükleniyor şimdi orada. Alfa Cumali yükleniyor şu anda orada.
birlikte oyuna çıkmaktı.
Kendini dolduruyor şu anda.
Bizim için değer buydu. Yani son oyunumuza geldik.
Evet.
Karşı takıma afiyet olsun. Son yemeklerini birlikte yiyecekler.
Anneciğim hoş geldin.
Biz son zamanlarımızı geçirmenin peşindeyiz. Çok mutlu bir takımdık ama artık <laughs> ayrılacağız.
Evet.
Sağlık olsun Acun Bey. Yapacak bir şey yok.
Dur geliyor şimdi. Kral geliyor bak. <laughs> Kral geliyor şimdi bak.
Buraya kadarmış.
Dur gel bak. <laughs> Adam çok güzel bir konuşma yaptı çocuk. Çocuk mükemmel bir konuşma yaptı kendi takımından ayrılacağı için. Cumali lafı tamamen götünden anladı geliyor.
All Star.
Hala yok. <laughs> Babaya bak baba yüklendi.
Yani hepimiz insanız ya.
Ya hepimiz insanız ya. <laughs> Hepimiz bir cevheriz ya.
Ha?
Her insan bir
<laughs> Allah kahretsin, çocuğu nasıl zorbalıyorlar ama ya benim Cumali'mi. Ne diyorsun ya?
hepimiz insanız ya.
Cumali'mi nasıl ezikliyorlar ama ya.
Ha?
Her insan bir cevherdir. Yeter ki bakış açınızı bulun.
Mükemmel bir cümledir bu arada arkadaşlar. Ha? Vallahi billahi Cumali Yovski. Her insan bir cevherdir, yeter ki bakış açınızı bulun.
İnsanız ya.
Ha?
Her insan bir cevherdir. Yeter ki bakış açınızı bulun.
Çok iyi de cümledir mesela. Vallahi billahi her insan bir cevherdir. Yeter ki bakış açınızı bulun chat. Yakala chat.
Ha?
Ha? <laughs> Hilmi çok iyi. Hilmi konduramadı bile. Şu anda Cumali yükleniyor ya karşı tarafa. Hilmi konduramadı bile. Hani ben karşı tarafa bir diss atmadım ki bu adam bana niye gerçekten şu anda cevap veriyor diyor.
Her
Ha? <laughs> Hilmi çok iyi.
insan bir cevherdir. Yeter ki bakış açınızı bulun.
Tamam.
Sabahtan beri yani hepimiz biriz, biriz, hepimiz biriz arkadaşlar.
Tamam da adam hani sizi ezikleyecek bir konuşma yapmadı ki şu anda. Sen niye birden mağdur edebiyatını yaptı Cumali, onu anlamadım ben usta.
Dağılıyorsa bile hepimiz bak biz de üzülüyoruz, siz de
Bak şimdi hepsi birden yüklenince arkadaşlar Cumali'nin mimiklere bak şimdi izle.
üzülüyorsunuz ama
Ne alaka ya?
Ne alakası var ya?
Ne alaka?
Baştan bir olmakta, anladın mı?
Herkes baskıyı basınca Cumali'nin surat. <laughs> Cumali içine göçtü böyle suratı bak.
Hayır, zaten
Ne alakası var ya?
Ne alakası var diye herkes birden dalınca bak Cumali'ye bak.
Hayır, zaten baştan bir olmakta, anladın mı?
Ah benim Cumali herif içine göçtü. <laughs> Herif toplu baskı yiyince içine göçtü.
Sondan bir değil.
Ülkü Polatçı hoş geldin canım benim.
Yani son oyunda bir değil.
Yani ortada da bir olabilir.
Baştan bir olacaksın ki bize rakip olacaksınız, anladın mı?
Başta da bir.
Zaten
Evet.
Yok yok yani birbirimizi hepimiz öyle gelin ki
derdimiz orada.
Ben kendi takımımdan bahsediyorum bir de.
bak bak.
Hani sizin takıma herhangi bir atışta bulunmadım, bir şey demedim.
Biliyorum öyle kaynaşalım ki birbirimizi kalplerini kırmayalım.
Adam size diss atmadı da bu. <laughs> Cumali yanlış anladı demek ki.
Anladın mı?
Neyse boş ver.
Hani kendi takımımızda bir olmaktan bahsettim.
Boş ver Özçivin.
Onun dışında.
Cumali'min alıngan bir anına denk geldi ya. Cumali'min de çok üstüne gitmeyin ya. Ben Cumali'ci çok varım Cumali'de chat.
Erkeklere Cumali çıkıyormuş dermişime alın sen bence.
Dur geliyor şimdi. Aa dur, asıl bomba geliyor bekle. Asıl bomba geliyor. Bak şimdi.
Senden bahseden yok, kendimizden bahsediyoruz.
Babanın o cool'luğu gördün mü? Kocamın nisosuyum. Teşekkür ederim canım benim. Yani Tayyip abi neyse. Onu gördüm. Dün atmışsın bana maille. Gördüm onu.
Senden bahseden yok, kendimizden bahsediyoruz.
Bak şimdi bak cool'luk seviyesine bak Cumali'nin.
Kadına cevap vermek fıtratımda yok abi.
Ananı avradına tüküreyim. Vallahi billahi çok yükseldim chat. Yemin ederim çok fenayım. Vallahi billahi var ya lafı koydu kaçtı. Vallahi şu şekilde yükseldim. Ver müziği.
Taş gibi, ana gibi, kale gibi sapasağlam.
Çok iyi koymadım ama chat. Kadına cevap vermek fıtratımda yok. <laughs> Vallahi Cumali Baba ya. O cool'luk seviyesi. O hani arkadaşlar hani kadınla erkeğin eşit olmadığını düşünme. Alfa, beta, sigma.
Kadına cevap vermek fıtratımda yok abi.
Cinsiyetçilik, ırkçılık, mükemmel kadınları aşağılamak. <laughs> Rezalet. Rezalet, kafayı yiyeceğim. Kadına cevap vermek fıtratımda yok chat.
Hayır hayatım,
Chat mesela siz bana bir şey sorsanız ben size cevap veremem. Arkadaşlar siz bana bir şey sorsanız ben size cevap veremem. Niye arkadaşlar? Çünkü ben Erko'yum. Dolayısıyla benim size cevap vermem yasak.
seninle az önce dalga geçtiler, ona alınmıyorsun. Niye? Kendi adımıza konuştuğumuz bir şey için bize
İroni bu arada arkadaşlar. Sonuna ünlem işareti koyayım da ciddiye middiye alan olur. <laughs> Ciddiye falan alan olur arkadaşlar. İroni ha. Çünkü kadına cevap vermek fıtratımda yok. <laughs> İlaydam çok teşekkür ederim 4 kişiye cevap verdiğin için. Cevap verdiğin için ne ya? Kadına cevap vermek fıtratımda yok dedim ya. <laughs> 4 kişiye abonelik verdi. <laughs> 4 kişiye cevap verdiğin için çok teşekkür ederim canım benim.
alın sen
Kadın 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 kadın.
bence. Senden bahseden yok, kendimizden bahsediyoruz.
Kadına cevap vermek fıtratımda yok abi.
Ya çok iyi ama ya o omuzu silkişi. <laughs> O omuz silkmesi. Ondan sonra kadına cevap vermek fıtratında yok diye patlatması.
Hayır hayatım.
Bir de benim hatırladığım arkadaşlar, ben yanlış Cumali ile ilgili ben bütün detaylı videoları biliyorum usta.
Seninle az önce dalga
Ben Cumali'yi çok detaylı izledim. Çok profesyonel usta. Skyripa.
geçtiler.
Yanlış hatırlamıyorsam birisi Suudi. Abi senin Twitch'teki ilk yayınını çok merak ediyorum. Gülüm benim ilk yayınımda kamera yoktu biliyor musun? Kamerası sadece mikrofonla konuşuyordum burada. <laughs> Kamera gelmemişti kargoyla. Sadece böyle mikrofonla konuşarak yayın yapmıştım. Cumali'nin yanlış hatırlamıyorsam bir de birisi kafasına işemişti ya. Dur bakayım yazsak çıkar mı? Survivor Cumali işeme. Birisi Cumali'nin kafaya işemişti. Ha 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 bu. Dur. Biri Cumali'nin kafaya işiyor chat. Dur bakalım. Hı? Dur bakayım yanlış hatırlamıyorsam bu muydu? Abi ben Cumali ile ilgili bütün detaylara vakıfım ya. Bu arada arkadaşlar böcek fobisi olan varsa boku yedi. Evet.
Ne geldin artık?
Ha dur dur dur.
Büyüksün
Bak bunlar bunların kaldığı yer chat. Baraka. Şu Cumali şu galiba. Şunlardan bir tanesi. Şurada biri de işiyor. <laughs>
oğlum, 30 yaşına geldin artık. Çocuk değilsin ya.
Oğlum şurada yapıyoruz lan.
Şurada dedim tam
Ha şu şu. Bu da arkadaşlar şu burada yatan. Şuraya işemiş. Tam Cumali'nin yattığı yer sidik kokuyor şu anda. Haklı olarak şu anda isyan ediyor. Yani erkeğe cevap vermek fıtratında var.
tepemde oğlum ya.
Ya abartma.
Abartma Cumali dediği de arkadaşlar herifin yattığı yere işemek. <laughs> Gerçekten, gerçekten abartılmaması gereken bu konu, kafayı yiyeceğim.
Tamam Cumali uzatma ya, boş ver tamam.
Nasıl uzatma oğlum, adam yarın sabaha kadar konuşsa haklı.
Olduğun haklı konu haksız oluyorsun işte o adamın zoruna.
Bak hala işiyor ya bak. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Arkada gümbür gümbür işiyor hala chat. <laughs> Oğlum adam burada yatıyor yatıyor, buraya işenir mi lan?
Ya kimse haksız demiyor sana da. Aa.
Vallahi o adamın zoruna oluyor.
Oğlum senin kafan mı basmıyor ya?
35 bin dönüm arazi.
Herkese hello.
Öykü dostum hoş geldin. Arkaya doğru komple orman, git işe.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya halkı alemin.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya hak ya Rabbi. <laughs> Adam birden muhteşem yüzü sümbüle baldı, kafayı yiyeceğim. Calauta melauna.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya halkı alemin.
<laughs> Abi Cumali çok ikon, nasıl getirmezsin Acun Ilıcalı?
Cumali susar mısın kardeşim?
Siz ne istiyorsunuz dediği zaman karşılığı Cumali'dir ya.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya halkı alemin.
Cumali susar mısın kardeşim?
Baba nasıl sussun, adamın kafayı işiyorsun ya.
Oğlum sen tutacaksın, ben tutacağım.
Harbi sikeceğim ya.
Konuşup duruyor, sus diyorsun. Geri git.
Kafamı attırıyorsun.
Sen kafan atarsan alacak.
Oo.
Ne olacak?
Abi sıfır geri vites. Ya mükemmel bir alfalık ya. Anında hazır cevap.
Tamam.
Mükemmel performans. Kafasına işenmesine rağmen psikolojik gerçekten harbi iyi yönetmesi. Dur, teknede devam ediyor. <laughs> Tekneyi gösterdiğine göre hala devam ediyor teknede. Abi sen hangi ilde yaşıyorsun? İstanbul Beylikdüzü bebek. İstanbul Beylikdüzü bebek derken o sondaki yani bebek şey olarak. Hitap olarak. Semt olarak değil. Dur, baba hala gergin. <laughs> Babanın gözü ufka bakıyor. Baba hala gergin. Sabah yediği sidiğin arkadaşlar acısını hala unutmamış aşko. Dün gece yediği ayazı hala unutmamış. Alacak o intikamı, çıkartacak kavgayı, geliyor. Evet.
Eğer kasıtlı bir şey yaptıysam ne olur?
Kasıtlı nasıl yapmazsın chat yani bu ya arkadaşlar, kasıtlı yapmadığınız bir affedersiniz ama tulavet var mı sizin? Sizin kasıtlı yapmadığınız bir tulavet var mı? Tuvalet dedi kasıtlı yapılır. Nasıl kasıtlı? Aa şey olarak vallahi bile şey ne derler? Spontan. <laughs> Spontane gelişti. Nasıl o böyle bir şey olabilir mi ya? Aa çıkıyor, aa çıkıyor, işiyorum galiba. Aa yanlışlıkla böyle bir şey olabilir mi ya?
Bağırma, sesini yükseltme kardeşim, bir sakin ol.
Bir dakika kardeşim ama adam haklı. Adam haklı.
Bir beni dinle. Sakince gidiyorum oraya. Anıl'da Melih de var, hiçbirinden gık çıkmıyor.
Anıl'la Melih ezikse biz ne yapalım? Anıl'la Melih betaysa biz ne yapalım?
Sen oradan sırf laf söylemek için bana bulaşıyorsun ya.
Babacım buna da laf söyleyelim ama yani tekrar söylüyorum, bu bir işeme şeyi mevzusu.
Ben ne yaptım sana da bulaşıyorsun bana?
Ne yaptı, kafasına işedin?
Adın çıktı diye mi bunu yapıyorsun bilmiyorum potada ama bir şey var sende.
Billahi çocuklar oynuyor. Belli senin önünde televizyon şovlarında oynadın.
Bana bulaşma.
Belli ki senin televizyon şovlarında
Kardeşim bana bulaşma, tamam mı?
Ya KADINA CEVAP VERMEK FITRATIMDA YOK abi.
oynadın belli.
Bana bulaşma.
Ben ne yapıyorsam haklı çıkamıyorum lan.
Bana bulaşma.
Haklı oldum hayatta haklı çıkamıyorum ben.
Cumali hiçbir şey
Bu haklı vallahi, ben Cumaliciyim baba. Ulan keşke o dönem izleseydik ya.
Store.
Ceylan'ım iyi ki varsın canım benim.
yapmadım
Sınavdan sonra ara tatil fıtratımda olacak inşallah. <laughs> Eksime yazmak fıtratımda yoktur abi.
sana, gelip yine bana şey yapıyorsun arkadaş.
Ha, tabii sen var ya sen gökten zembille indin.
Lavabo.
Ben de deliyim gelip sana zorla bulaşıyorum.
Ben sana
Haklı. Vallahi haklı.
delisin demedim.
Gökten zembille indin.
Ama sen arayacak ya sataşacak birini buluyorsun Cumali, bana bulaşma kardeşim.
Aa Ramazan ya çok ayıp ya. Gökten zembille indin ya.
Baba nasıl, ben hala anlamadım gerçekten. Vallahi anlamadım ya. Cumali'yi bu mevzuda nasıl haksız çıkartabildiniz ben anlamadım ya.
Özür dilerim bitsin. Allah. Ya niye bir şey yapmadım ki özür dilerim.
Bir şey yapmadın mı? İşedin ya.
Allah. Bana ne, ben bir şey yapmadım şeyde niye özür dileyeceğim ya?
Hı.
Konuşmalarınızı dinlemek durumunda değiliz.
Vallahi ben dürüstüm, korkmuyorum.
Ya
Dürüst.
Çok başka bir adammışsın sen Cumali ya. O dönem çok izleme fırsatım olmadı. Daha sonra arkadaşlar internetten baktım da.
Cumali ben de
Son zamanlarda Cumali'ye çok bakıyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir bağımlılık. Survivor Cumali bir bağımlılıktır arkadaşlar.
Eğer ben yalan söylüyorsam Allah belamı versin. Zerre kadar herhangi bir şeyde.
Mükemmel bir insan arkadaşlar. Kendine hakkını savunmak mı dersin? Kadınlara cevap vermemek mi dersin? Alfalık mı dersin? Korkusuzluk mu dersin? Performans mı dersin? Krem mi dersin? İnanılmaz bir insan Cumali ya. Vallahi billahi çok destekliyorum. Acun Bey'in tekrardan bunu nasıl getirmediğine de gerçekten şaşırıyorum ya. Bence inanılmaz bir reyting malzemesi. Tssigalko izlememek fıtratımda yok. <laughs> Karlıyor. Teşekkür ederim canım benim. Vay anasını avradın. Neyse ileri izleriz gene Cumali videoları chat. Gene izleriz Cumali videoları. Siz ne yapıyorsunuz chat? Keyifler nasıl? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Kitabı bitirdim. Şemsettin Sami sen nasıl bir insansın bilmiyorum ama Şemsettin Sami de bu arkadaşlar. Şu beyefendi. Yani sen başka bir seviyeymişsin Şemsettin Bey. Gerçekten Şemsettin Sami'ye buradan sesleniyorum. Sen baba ne yaptın ya? Hiç mi utanmadın bu kitabı yazarken? Hiç mi arlanmadın sen? Sen hangi kafadaydın bu kitabı yazarken? Bu ne akıcılık? Bu ne mükemmel bir kurgu? Bu nasıl şok edici bir final? Sen şaka mısın? En kitap okumayı sevmiyorum ben abi diyen insan bile bunu alır 2 dakikada okur. 100 sayfa çünkü bu chat. Hemen 1-2 günde bitecek bir kitap işiniz yoksa. Yani kitabın içinde 3 tane aşk bulunuyor chat. Bir, Taşşaku Talat ki arkadaşlar dur bakalım hemen şuradan bir dakika. Çok özür dileyerekten. Taşşaku bir dakika. Taşşaku Talat artı Fitno bir dakika. Ver baba coşkuyu. 1. Taşşaku Talat ve Fitnat aşkı. 2. Talat'ın annesinin babasının aşkı. 3. Fitnat'ın annesinin babasının aşkı. Yasemin'im çok teşekkür ederim. Allah kesene binlerce kez bereket versin gülüm. Ver abla coşkuyu. Nerede? Nerede? Evet.
1870'lerde Şemsettin Sami tarafından yazılan Türk Edebiyatının ilk romanlarından olan eser hangisidir?
Destur. Eğer bir gün arkadaşlar sınavda karşınıza çıkarsa, sonunda döndüm. İrem'e hocam hoş geldin bebeğim benim. Bir gün sınavda falan karşınıza çıkarsa genel kültür bilgisi olsun. 1870'lerde Şemsettin Sami tarafından yazılan Türk Edebiyatı'nın ilk romanlarından olan eser Taşşaku Talat artı Fitnat'tır.
A. Taşşaku Talat ve Fitnat.
Taşşaku Talat ve Fitnat arkadaşlar, bir herhangi bir sıkıntı olmasın. Mükemmel bir kitap. Yani lise 1'de mi öğretiyorlar ayrı mevzu da okursanız hiç aklınızdan çıkmaz. Yani okursanız hiç aklınızdan çıkmaz. Kesinlikle tavsiyemdir arkadaşlar. Bunu ben bitirdim yani arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun yani. Bunu bitirdik. Şimdi yeni bir kitaba başladım arkadaşlar. Aranızda okuyan var mı? Ben bir 20 sayfasını falan okudum. Gene kısa bir kitap. Gene kısa bir kitap chat. Yani ara taşak bir kitap. 64 sayfa. Kısa bir kitap. Aranızda okuyan var mı bilmiyorum. Bu arkadaşlar. Bu. Jack London Kızıl Veba. Arkadaşlar bu kitabı okumaya başladım şimdi. 1910'lu yıllarda yazmış galiba. Kaç yılında yazmış bilmiyorum. 1912'de bile bir yerde yazmış işte bu Jack London bunu. Ama kitap kaç yılında geçiyor biliyor musunuz arkadaşlar? 1910 yılında yazılmış ama kitap 2050'lerde mi ne geçiyor? Yani hani Jack London bugünümüzle ilgili arkadaşlar böyle bir distopik mi derler ona? Böyle bir arkadaşlar dönem oluşturmuş. Veba biliyorsunuz zaten arkadaşlar vebayı. Yani böyle bir hastalık var, bir şeyler var, olaylar olaylar işte arkadaşlar, okuyun yani vallahi kısa kitap zaten 64 sayfa. Bence kesinlikle okumanızı tavsiye ederim chatçim.